Başyapıt. Ayı kentte bir resim sergisi açılacaktı. Katılmak isteyenlerin tek yapmaları gereken şey resim yapıp göndermekti. Yarışma sonunda büyüklerin yaptığı en iyi resimle küçüklerin yaptığı en iyi resim ödüllendirilecekti. Barney, Cleo ve tüm aile yarışmaya katılmak için sabırsızlanıyordu. Özellikle Bay Ayı kazanmayı çok istiyordu,
Yapıtım çok modern bir çalışma olacak.
diyordu. Resimlerin teslim edileceği gün Cleo'nun annesi onları arabayla götürmeye söz verdi. Tüm resimler çerçevelenmiş, güzelce ambalajlanmış, ambalajların üstüne de ressamın yaşını gösteren etiketler yapıştırılmıştı. Resimlerin arkasına da ressamların isimleri yazılmıştı. Resimleri arabada Cleo'nun kardeşinin bebek koltuğunun yanına koydular. Ama Cleo'nun minik kardeşi yol boyunca boş durmamış, yanına konulan resimlerin etiketlerini sökerek kendi üstüne başına yapıştırmıştı. Cleo'nun annesi sökülen etiketleri aceleyle yeniden yapıştırıp resimleri öyle teslim etti. Serginin son gününde herkes jürinin vereceği kararın açıklanmasını bekliyordu. Bayan Ayı resimlere baktı ve gülümsedi.
Tebrikler sevgilim. Birincilik ödülünü sen kazanmışsın.
Dedi kocasına. Bay Ayı yüzünde gururla karışık bir sevinç ifadesiyle
Tabii ama minikler kategorisinde.
diye cevap verdi. Başyapıt. Ayı kentte bir resim sergisi açılacaktı. Katılmak isteyenlerin tek yapmaları gereken şey resim yapıp göndermekti. Yarışma sonunda büyüklerin yaptığı en iyi resimle küçüklerin yaptığı en iyi resim ödüllendirilecekti. Barney, Cleo ve tüm aile yarışmaya katılmak için sabırsızlanıyordu. Özellikle Bay Ayı kazanmayı çok istiyordu,
Yapıtım çok modern bir çalışma olacak.
diyordu.
Resimlerin teslim edileceği gün Cleo'nun annesi onları arabayla götürmeye söz verdi. Tüm resimler çerçevelenmiş, güzelce ambalajlanmış, ambalajların üstüne de ressamın yaşını gösteren etiketler yapıştırılmıştı. Resimlerin arkasına da ressamların isimleri yazılmıştı. Resimleri arabada Cleo'nun kardeşinin bebek koltuğunun yanına koydular. Ama Cleo'nun minik kardeşi yol boyunca boş durmamış, yanına konulan resimlerin etiketlerini sökerek kendi üstüne başına yapıştırmıştı. Cleo'nun annesi sökülen etiketleri aceleyle yeniden yapıştırıp resimleri öyle teslim etti. Serginin son gününde herkes jürinin vereceği kararın açıklanmasını bekliyordu. Bayan Ayı resimlere baktı ve gülümsedi.
Tebrikler sevgilim. Birincilik ödülünü sen kazanmışsın.
Dedi kocasına. Bay Ayı yüzünde gururla karışık bir sevinç ifadesiyle
Tabii ama minikler kategorisinde.
diye cevap verdi.